Hoş geldin. Bu haftaki video başladı. <laughs> Egehan'ı girerken korkuttum bir o kısım var. Şimdi yemek yapacağız. Hamburger yapacağız. Hamburger yapımını çekeceğim. Yaparken biraz bir şeyler sorarım ona.
Ha?
Köfte kaç tane aldın?
Aşkım üçlüydü.
Benim tatil bir hafta sonra galiba. Abla siz zengin olduğunuz için üçlü olan şeyde bu şeyi dayanmıştı arkasına.
Bu niye dolmuş lan bu marul?
Siz et, ben tavuk yiyorum. Tamam ama girişini sen çekersin o zaman.
Marul mu? Ne var?
<laughs> Malzemelerimiz hazır. Bu ne? Pastırma da almışsın.
Hı hı.
İnanılmaz şeyler yapıyorsun. Ama benimkine koyma pastırma. Aşkım birazcık yanıyor gibi hissettim bunlar ama.
Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Uy.
Zaten böyle olması gerekiyor.
Bir tane tencere ayarlar mısın?
Nasıl bir tencere? Ekmeklerimi yapacağım.
Köfteleri içine koyacağım.
Ha. Öncelikle bunları kestik. Burada birkaç tane... Ah elime sıçradı Egoş.
Süper. Ya kuruyor.
Sonra burada köfteler var. Biraz tavada yandı gibi ama neyse göreceğiz. Şu arkadakinde şu an ekmek yapacağız. Ekmeği koy. Onu da ekmeği yapacağız. Bunda bir öncekinden pişen köfte ve kaşar var. Sonra ekmekler burada sıralı. Kaçırdım. Sonra bu tavuk olan. Burada pastırma var. Et olanı şurada çöpte şu an. Başka bir de bu sosu hazırladım. Burada salatalık turşusu, mayonez ve yoğurt var. Bakalım şimdi en son birleştirdiğimde yine çekeceğim. Bu tavuk. Aşkım üstüne niye ısıtmadın?
Kurumasın diye.
Ha, bu da et olan.
Biz şimdi Bornova'ya geldik. Hazırlanırken çekemedim. Çok hızlı bir hazırlanma oldu. Bayramın ilk günü diye birazcık aile kahvesi içmeye geldik. Daha önce de bu kafede video çekmiştim. Daha siparişlerimizi vermedik. Şimdi vereceğiz. Nasıl, güzel mi? Beğendiniz mi?
Ben çok beğendim ya.
Bu üstündeki lotusmuş. Böğürtlenli. Neymiş? Şu üstündeki şu şey, şu lotusmuş. İşte beyaz çikolatalı brownie, böğürtlenli ve Oreo'lu. Herkese merhaba. Ben şimdi hazırlandım. Umut ve Egehan'la bir kahve içmeye çıkacağız. Çünkü inanılmaz kahveye ihtiyacım var. Süslendik, hazırlandık. Kafeye gidiyoruz. Kafede de yine çekmeye devam edeceğim. Bu ara evdeyiz, çok bir şey yapmıyoruz. O yüzden çok fazla çekeceğim bir şey de olmuyor bu hafta. Dinleniyoruz. İnanılmaz iyi geldi dinlenmek. Şimdi de bir kahve içmeye çıkalım dedik. Hemen size bir ne giydiğimi göstereyim. Etek. Beyazlandık bayağı. Bir de size beyaz bir şey daha göstereceğim. Bebeğim, aşkım, sen bayılıyorsun saklanmaya, değil mi? Herkese merhaba. Dışarıda çok ses var diye burada kaydedeyim dedim. Biz Hilltown'dan sonra eve geldik, yemek yedik, hazırlandık, çıktık. Böyle tekrardan Bornova'da bir kafeye geldik kahve içmeye. Çünkü buranın konsepti çok güzel. Bir kere geldiğimizde yer bulamamıştık. Şu anda gelelim dedik. Şimdi de ne giydiğimi göstereceğim. Giydiklerim böyle. Aşkım.
Eline sağlık. Bence da getiriyor. Ben bunu çok seviyoruz.
Herkese günaydın. Biz şimdi yola çıkacağız. Saat bayağı erken, saat dörde on geçiyor. Şimdi hazırlanmaya başlayacağım. Bir yandan kahve demliyorum. Süsleneceğim ve çıkacağız. Şimdi hazırlanıyoruz birlikte. Şimdi ilk baş yüzümü yıkayacağım. Sonra diş fırçalama, sonra makyaj, sonra giyim.
Biz şimdi yola çıktık. Gündoğumu izlemeye gidiyoruz ama bir tık yetişemeyeceğiz gibi. Ee, birazcık geç kaldık. Beklediğimizden yarım saat geç çıktık. Ama olsun, bizim bir takıntımız var. Evde her şeyin kapalı olup olması. O yüzden dönüp dönüp baktığımız için geç çıkıyoruz şu an. Ama olsun, sonuçta içimize sine sine bir yolculuğa çıkıyoruz. Dışarısı inanılmaz kötü kokuyor. Direkt arabaya sığındım. Egoş sandalyeleri almaya gitti. Şu an yola çıkıyoruz. Yolda da güzel birkaç akış videosu çekerim. İyi tatiller bize. Biz geldik. Çok fazla rüzgar var. Şu an o yüzden çok konuşmayayım diyorum ama ortam çok güzel. Biraz onu <laughs> göstermek istedim. Şu an çok gösteremiyorum çünkü çok üşüyorum şu an. Ah, çok güzel. Hemen ortamı gösteriyorum. Ortam çok güzel. Birazcık soğuk sadece. Çok azıcık. Şu da benim. <laughs> Aşkım herkes manzarasında yazacaktım altına da. Sen manzaraya bakıyorsun, ben de sana. Biz oturduk. Daha doğrusu biraz oturduk. Egehan sonra uyumaya gitti. Ben de podcast kaydettim. Podcast'in linkini yine açıklamalara bırakırız. Ve biraz huzurluyum. Hatta bayağı huzurluyum. Ara Egehan. Ay, Egehan indi arabadan. O uyuyordu. Çok güzel şu an burada ambiyans. Egehan şurada. Çok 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 güzel. Biz şimdi Ege'nin arkadaşının mekanına geldik. Mekan inanılmaz güzel. Burada kahvaltı yapacağız biraz. Ve denize sıfırım. Bunu çekmek istedim. Kahvaltı gelince de çekeceğim zaten ve mekan çok güzel. Reis orada. Neyse ayrıntılarını çekeyim şimdi. Burası kaktüslerin olduğu yer. Şimdi sonra böyle yürüyoruz. Benim.
Burası kafenin girişi. Kendimi boydan da bir göstereyim. Sonra burası üst taraf. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle benim reisim şurada oturuyor şu an. <laughs>
Bak ne yapalım biliyor musun? Buradan böyle girelim. Merve.
Şuradan mı girelim?
Ben diyorum ki buradan girelim. Buranın sokaklarında şeyler vardı. Şu hatırlıyor musun? Benim fotoğrafımı çektiğim, beni çektiğin yerler vardı.
Evet.
Sokaklarda falan birkaç fotoğrafını çekeyim senin. Sonra dondurma alalım. Oradan döneriz, olur mu?
Olur aşkım. Evet.
Sokağa çek böyle yürürken videoya. Düz, düz açıyla çek ama. Ha gerçi sen şey yap.
Dik mi çekeyim? YouTube'a çekiyorum şu an.
Gel. Şey İzmir'de keşif şeyi içinde düz çek.
Ama aşkım orası İzmir'de keşif sayfası.
Tamam, oraya orası içinde çekmeyecek misin?
Ha.
Niye?
Oraya sadece İzmir mekanları çekiyoruz.
Ha. Tamam, gerçi doğru.
Ha şimdi...
Burası Balıkesir var. Beni burada çekmiştin sen.
Evet.
Şurada kırmızı kapının önünde şarapçı.
Hmm. O zaman gel buradan girelim.
Sağ mı?
Evet. Burası çok kalabalık şu an. Geldim. Biz şimdi dondurma yiyeceğiz. Doruk dondurmadan. Şurada. Herkese merhaba. Biz tatilden geldik. Sonra bayıldık bayağı. Uyuduk yani, hiçbir şey çekemedik. Sonra dün akşam bir TikTok'ta bir challenge vardı. Onu denedik. Ablam onu çekmişti. Onu koyduk. Şimdi de ablamın K Y K borcunu taksitlendirmeye vergi dairesine gidiyoruz. Böyle biraz pembelendim. İzmir aşırı sıcak. Bu saatte çıkacağız bakalım.
Göstermek istedim kendime öyle. Bir de uzun zaman oldu gibi geldi bana.
Yazı çok güzelmiş aşkım be.
Ne yazıyor?
Dünyanın en güzel annesi, eşi, ablasına. Oha. <laughs> Annem gel ya aşkım ya.
Çaldık.
Hadi dilek tutalım önce. Dilek tutalım aşkım. Hadi dilek tutalım. Hadi üfleyelim. Üfle hadi. Aferin oğluma be.
Herkese günaydın. Biz uyandık. Bir market alışverişi falan yaptım. Şimdi kahve içeceğim. Bugün arkadaşlarımla buluşacağım. Arkadaşlarımla buluşurken, hazırlanırken de çekerim. Yine onların yanına giderken de çekerim. Çünkü bir tık uzak yolum, karşıya geçeceğim. Ama şu anlık böyle. Şimdi beraber kahve yapalım. Ben şimdi makyajımı yaptım. Kahvemi içmiştim zaten. Ee, şimdi de kıyafetlerimi seçtim. Kıyafet odasındayım zaten. Giyinip hemen aynanın karşısına göstereceğim. Seni bir anda videoya almış bulundum.
Ben YouTube'da sürekli yemek yiyor.
Evet, sen sürekli bir şey yiyorsun. Senin doğum günün. Sen bir şey yiyorsun. Ben de bir şey içiyoruz. Sen hiç daha evde bir şey çekemedik ya. Neyse, dolabından kıyafetler çaldığımda çekeriz. Bu bilekliklerini de çalacağım aşkımın. Her şeyini çalıyorum ya. İnanılmaz müzikli olan bir yer gerçekten. Çok çok fazla çekemiyorum o yüzden aşağıda. Ama pizza yedik ve karnımızı doyurduk. Şimdi eve geçme zamanı. Merhaba. Aslında günaydın. En son sizin akşam bırakmıştım. Biz şimdi hazırlandık. Latte'yi veterinere götürüyoruz.
Araba mı kullanacaksın?
<laughs>
Meraklı ya.
Oy! Yakışıklı. Pardon, güzelimiz bizim.
Bu sabah çok komik bir fotoğrafını çektim onun.
Hı, ne oldu kızım? Ne oldu kızım?
Dur bak göstereyim. Sen biliyor musun o adamı?
Evet evet biliyorum.
Herkes fotoğraf çekiliyor.
Biz şimdi veterinerden çıktık. Sonra Ufuklarla oturduk biraz Mekmijoy'de. Şimdi de eve gidiyoruz artık. Latte biraz rahatsızlanmıştı. O yüzden veterinerde işimiz uzun sürdü. Orayı çekemedim. Ama iyi olacak inşallah. Şimdi de eve dönüyoruz. Biz eve geldik. Ben şimdi hazırlandım bugün. Egoşlar'da kalacağım. Markete gideceğiz. Ee, böyle şu an geldik dışarıdan, şimdi de markete gidiyoruz. Markette çekmeye devam ediyorum.
Biz metroya geldik.
Şey, sistem
Ve bir tane marul var, o çok dikkatimi çekti. Aa, biraz. Böyle küçük küçük, sonra şurada da küçük marullar var. Aşkım, ne yapıyorsun bize yemek?
Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün ne yiyeceğiz, evet.
Aşkım çıkmam çekmesene ben.
Aşkım seni çekmiyorum zaten, yemeğini çekiyorum. Ne yapıyorsun?
Özel bir makarna.
Alfredo gibi mi?
Şeyde geçirirler ya böyle. Meyve atarsın, sıkar suyunu.
Ha şey, meyve sıkacakları var. Havuç falan koyarsın içine, şey var.
Ha, o o evdeki yapılan bu ama.
Evet evet.